Spinoza arkadaki. Beni, beni de kaldırabilirsin kral.
Kaldıramaz ki. Canavli bitti değil mi tabii ki de.
Kaldırabilir şimdi.
Aa kaldırdı lan. Adam sıçtı sıçtı. Etrafa bakıyorum ama. Oo nice dart lan. Kanka sen manyaksın.
Vallahi.
B P.
Bana doğru çektim, bir kere patlattım.
Başaracağız.
Haberiniz olsun.
Hangi can o?
Bu taraftaki ben gösteririm şimdi.
Beni yıllama dur, beni yıllama gel. Başaracağız bitiyor. Bu değil mi? Bu mu?
Şurada evet o.
Ben yine patlattım bana gelsin diye.
Hayır çağırma öyle, ne yapıyorsun?
Aa patlatma, öyle bir şey yapma, öyle bir şey yapma.
Hadi iyileştirsin.
Tamam.